31 Mart Mahalli İdareler Genel Seçimlerinin kesin olmayan sonuçlarına göre 5 büyükşehir, 6 il ve 64 ilçe belediye başkanlığını kadın adaylar kazandı. Türkiye'de önceki gün sandık başına giden 48 milyon 256 bin 117 seçmen 5 yıl boyunca yerel yönetimleri idare edecek yöneticilerini belirledi. Kesin olmayan sonuçlara göre Aydın, Eskişehir, Diyarbakır, Gaziantep ve Tekirdağ Büyükşehir Belediyeleri ile Afyonkarahisar, Ağrı, Batman, Bilecik, Edirne ve Siirt Belediyeleri ve 64 ilçe belediyesinde seçmenler tercihlerini kadın adaylardan yana kullandı.
Dur Mehmet Kemal bir tane, birer tane verelim oradan.
Aydın Büyükşehir Belediyesi için CHP'nin adayı Özlem Çerçioğlu, Eskişehir Büyükşehir Belediyesi için CHP'nin adayı Ayşe Ünlüce, Diyarbakır Büyükşehir Belediyesi için DEM'in adayı Ayşe Serra Bucak Küçük, Gaziantep Büyükşehir Belediyesi için AK Parti'nin adayı Fatma Şahin ve Tekirdağ Büyükşehir Belediyesi için CHP'nin adayı Candan Yüceer başkanlık yarışını önde tamamladı.